Sohbetimize başlayacağız. Bugün inşallah imanın hakikatinden bahsedeceğiz. Amellerin hakikatinden bahsedeceğiz. Ne demek hakikat? Hakikat nedir? Biz sahtekar mıyız? Biz yanlış yanlış iş mi yapıyoruz? Bugün herkes imanının, amelinin hakikat mi olduğunu, sözde mi olduğunu, yoksa şeklen mi olduğunu anlayacak. Kıymetli kardeşlerim, her şeyin bir sözü vardır, bir şekli vardır, bir de hakikati vardır. Ne demek bu? Şimdi biz burada yani tabiri caizse inek, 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 inek desek bir süt alabilir miyiz? Alamayız. Biz şimdi şuraya bir inek resmi çizsek, biz o resimden süt alabilir miyiz? Alamayız. Bak, sözde bir şey yok. Şekilde yine bir şey yok. Ama biz ineğin hakikatinden süt alırız. Ben şimdi burada binlerce kişi olsa, ben burada bağırsam aslan, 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 korkarlar mı? Korkmaz. Hatta ben der ki sen manyak mısın, ne yapıyorsun derler, değil mi? Heh. Peki şuraya bir aslan resmi çizsek, bir de çocuk getirsek, o çocuk aslanın resminden korkar mı? Korkmaz, hatta gider böyle resimle oynar, değil mi? Eliyle böyle parmağıyla oynar resimle. Peki hakikat, gerçek bir aslan gelse burada bir kişi kalır mı? He? Bırak ne gibi? 1000 kişi kaybolur, duman olurlar yani. Anladın mı? Her şeyin bir sözü, bir şekli, bir de hakikati vardır. İmanın da, amelin de, zikrin de, ilmin de bir sözü, bir şekli, bir hakikati vardır. Biz istiyoruz ki herkes de imanın, ilmin, namazın, Kur'an'ın hakikati olsun. Bu iş sözle olmaz, bu iş şekilde olmaz. Bizim bir tek derdimiz var, o da herkes, ama herkes ümmeti Muhammed olsun. Geri kalan kafirler hidayet bulup onlar da bu işin hakikatine varsın istiyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu önemli mesele. Bu imanın hakikati meselesi gerçekten önemli. Eğer biz bir şeyin hakikatine varmak istiyorsak birilerine örnek almamız lazım. Bu örneğe evvela kime veririz? Sahabeleri vereceğiz. Tabii onlar imanın hakikatine vardılar. Amelin hakikatine vardılar. İlmin hakikatine vardılar. Ahlakın hakikatine vardılar. Sahabeler bir gün bir kaleyi kuşattı ama fethedemediler. Neden? Sıkıntı mı vardı? Hayır. Onlar hep birazdan Allahu Ekber dedi ve o kalenin duvarları yıkıldı. Yani bize bugün şaka geliyor değil mi bunlar? İşte bizde o hakiki iman olmadığı için, bizde maalesef bir şekil olduğu için, sözlü olamaz zaten, sözlü olsa kafir oluruz. Bizde maalesef imanın şekli olduğu için hakikat sahibi olan iman sahiplerinin ahvallerini bizim kafa almıyor. Bu önemli mesele. Her şeyin bir sözü vardır, bir şekli vardır, bir hakikati vardır. Biz istiyoruz ki herkes bu hakikatin farkına varsın. Herkes hakkıyla, hakikatiyle bunu yaşasın. İmanın hakikatini yaşayacaksın. Namazı hakkıyla kılacaksın. Hakikatini yaşayacaksın. Kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli mesele. Örnekleri unutmayın.
Bakın şimdi bununla alakalı birkaç tane örnek verelim. Abdullah İbni Ömer bineğiyle beraber Medine'ye doğru yaklaştı. Baktı bir kalabalık var. Dediler ne olur? Dediler bir aslan var. Ama hakiki aslan. Hakiki aslan. Atından indi. Dedi çekilin. Gitti aslanın yanına. Aslanın kulağını büktü. Ensesine de tokat patlattı. Dedi Müslümanlar yolundan çekil. O aslan kuyruğunu iki bacağının arasına sıkıştırıp kaçtı gitti. Ne oldu? Hı? Herkesin korktuğu aslan. Ha? Abdullah İbni Ömer tokatlıyor. İşte budur. Bir kimse, bakın, bir kimse Allah'tan korkarsa, Allah'tan hakkıyla korkarsa her şey ondan korkar. Ama bir kimse Allah'tan korkmazsa geri kalan her şeyden korkar. Bak bu önemli mesele. Allah'tan korkmayan her şeyden korkar. Adam sinek geçse vız, cız, bu ne ya? Sivrisinek, küçücük kara böcek. Fare, aman yarabbi sanki ejderha görmüş. Fare geçiyor, şu kadar fare. Ne oldu? Fare var, ne kadar bu kadar. Ama nasıl kaçıyor? İşte bunlar önemli mesele. Kıymetli kardeşlerim, biz Allah'tan öyle şeyler isteyeceğiz ki hakiki iman isteyeceğiz. İmanın hakikatini isteyeceğiz. Allah'tan isteyeceğiz. Bir kimse ümidini Allah'a bağlarsa Allah kimseye onu, bak şöyle anlatalım. Mesela senin bir isteğin var, bir arzun var. Sen o arzunun sadece Allah'tan istiyorsun. Ya Rabbi ben ümidimi sana bağlıyorum diyorsun. Allah onu kimseye muhtaç etmez. Ama bir kimse ümidini Allah'ın gayrisine bağlarsa, yani Allah hariç tövbe haşa herkesten istemiş. Allah işte onun istediği o şeyi o kişilerden verdirir. Ama işte bu onu sıkıntıya sokar. Ne demek? Şimdi Ademoğlu kime ümit bağlarsa Allah onu ona havale eder. Kim Allah'a ümit bağlarsa Allah onu kimseye muhtaç etmez. Bak işte Allah seni onlara havale eder. Hadi bakalım çözsünler. Sen Allah'tan istemedin, kullardan istedin ya. Hadi git bakalım çözsünler işini. Çözemezler. Çözemezler. Buna Rabbimiz müsaade etmez. Çünkü sen Yaradan'dan istemiyorsun, kulundan istiyorsun. Veren Allah'tır, kul değildir. Biz ne dedik? Birinden korkacaksak Allah'tan korkacağız. Men khafallah khâfe minhu kulli şey. Men khafallah khâfe minhu kulli şey. Kim Allah'tan korkarsa her şey ondan korkar. Kim Allah'tan korkarsa her şey ondan korkar. Anladın mı? Bir Allah dostu var. Meşhur. Başka bir beldeden birkaç kişi dediler ki şu zatı bir ziyaret edelim. Büyük bir Allah dostu varmış. Tamam mı? Tamam. Adresi aldılar, gidiyorlar. O Allah dostunun kapısını çaldılar. Karısı açtı kapıyı. Dedi ki siz kimsiniz? Dediler biz böyle böyle hani Allah dostunu ziyarete geldik. Ne Allah dostu, bırakın şu serseri beş para etmez. Yaramaz adamın teki. Allah, onlara şaşırdı. Ne diyor bu kadın dedi ya. Bir de suratına kapattı kapıyı. Şimdi adresi verene kızıyorlar. Ya biz nereye geldik? Bu yanlış kapıya mı geldik? Ne al? Biz Allah dostuna geldik mi? Neler neler dedi bu kadın. Ne konuşuyor bu? Ne anlatıyor? Allah Allah. Neyse dediler bunlar geri dönüyor. Bu adresi verene gidecekler yani. Sen nasıl adres verdin? Biz Allah dostuna gittik. Nasıl bir kadın çıktı? Baktılar Allah dostu karşıdan geliyor. Aslana binmiş, yılana da kırbaç yapmış. Kamçı yapmış.
Dedi ki işte o evde gördüğünüz var ya, ona sabrettiğim için bu makama geldim. Allah'tan korktum, ona bir şey demediğim için bu makama geldim. Ya bir Allah dostunu aslanlarla dolu bir kafese attılar. Mısır'da zamanın padişahı attılar Allah dostunu, aslanlar aç. Uzaktan izliyorlar. Şimdi aslanları kafesten çıkartacaklar. Saldıracak, parçalayacak. Aslanları saldılar. Allah dostunun yanına yanaştılar. Başladılar Allah dostunu yalamaya. Böyle sürtünüyorlar, ziyaret ediyorlar, gidiyorlar. Ziyaret ediyorlar, gidiyorlar. Allah Allah, ne oluyor buna? Padişah dedi ki açın bakayım şunu, açın. Nasıl bir insan bu? Nasıl bir adam bu ya? Ne yapıyor bu? Nasıl hareketler yapıyor bu? Kimse bir şey yapmadı. Çıkardılar. Çıkarın bunu. Müritleri geldi. Efendim hani aslanlar size yanaştı ya, bir korktunuz mu? Bir tedirgin oldunuz mu? Hani bir heyecanlandınız mı? O dedi ki ya şimdi bu aslanlar yanıma yanaştı ya. Hani ben onların beni yaladılar. Salyası hani abdestime mani mi olur mu? Necis mi değil mi? Onu düşünüyordum. Fıkhi meselelerini düşünüyordum. Hani aslan parçalamış, yemiş, olmuş, umurunda oralı değil yani. Anladın mı kardeşim? Biz bugün kedi bize hık yapsak kaçıyoruz yani. Tıs dese kaçacak delik arıyoruz. Kedi kedi. Bırak aslanı, kedi yani. Bugün fareyi gören memleketi terk ediyor. Evinde fare çıkan, bey bey taşınalım burada fare var. Allah sana selamet versin. Korkuya bak. Ya biz bugün bu ahvaldeyiz. İşte men khafallah khâfe minhu kullu şeyin. Bu örnekleri unutmayın. Bu örnekler önemlidir. Aslan diyoruz, aslan. Ya ormanın kralı her şeyi parçalıyor. Ama işte öyle bir mertebeye geleceksin ki adam hiçbir şeyden korkmayacak.